Evet çocuklar, ilk yardımın amacını ve ilk yardımcının sorumluluklarını öğrendik. Yazdınız değil mi tahtadaki notları?
Yazamadık hocam, sildiniz hemen.
Eksiklerinizi arkadaşlarınızdan tamamlarsınız.
Vallahi inci gibi yazmışsın Leyla. Dersten sonra fotokopi alabilir miyim senden?
Olur.
Sağ ol.
Havalanma hemen. Alt tarafı defterini verecek kız. Ne var ki onda?
Konuşmayalım kendi aramızda. Şimdi ilk yardımın ikinci aşaması olan solunumun sağlanması aşamasına geçiyoruz. Soluk yolunu açtık. Hastayı sert bir zemine yerleştirdik. Ağız içindeki yabancı maddeler çıkarıldı. Çene yukarı kaldırılarak baş hafif aşağı indirildi. Ağızdan ağza suni solunum için hastanın burnu kapatıldı. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok hocam, çok kolaymış.
Suni teneffüs işte. Gösteriliyor bütün filmlerde.
Güzel. Şimdi eşleşerek suni teneffüs pozisyonu çalışalım. Önce iki çift alalım.
Ben. Hocam ben.
Metin, Tekin, Leyla, Kemalettin. Sizler yanıma. Metin sen Kemalettin'i çalış. Tekin sen de Leyla'yla.
Tamam hocam.
Kemalettin mi?
Hadi abicim bekletme Kemalettin'i.
Önce sen yat hadi.
Yatayım Leyla'cığım, patron sensin.
Metin yatayım mı ben de? Yat hadi yat.
Baş pozisyonu çok önemli çocuklar. Burun tıkalı. Evet. Evet.
Böyle mi hocam?
Evet. Çok güzel.
Hocam, Kemalettin'in gözlüklerini çıkarabilir miyim? Hocam gözlüğümü çıkarırsa göremem ki.
Kalsın gözlükler. Böyle de suni teneffüs yapılabilir. Hastanın ciğerini dolduracak kadar hava verilecek. Tamam. Temasa gerek yok. Duruşu anlamanız yeterli.
Nasıl temasa gerek yok ya? Gelmişiz buraya kadar. Leyla.
Efendim.
Hadi sen başla. Leyla. Bak bir dakika, yanlış anladın beni Leyla. Ya ağlamasan ne yaptım sanki ya?
Daha ne yapacaksın lan sapık?
Abi hayat öpücüğü verdim, bir şey yapmadım ki. Dokunmadan ilk yardım mı olurmuş?
Metin, görüşürüz bir dahaki derse. Ne görüşeceğim lan seninle?
Kızım, ne oldu? Neyin var?
Tekin beni öptü.
Oha şuraya bak lan. Leyla'nın babası. Fena bakıyor lan bu adam.
Kaç abicim kaç. Kaç kaç.
Leyla'nın babası galiba lan.
Herife bak, yememiş içmemiş evin numarasını bulmuş ya.
Tamam.
Yan bastın oğlum. Bu sefer fena battın.
Benim de kızlarım var. O yüzden hiç merak etmeyin. Gereken cezayı vereceğim. İçiniz rahat olsun. Teşekkür ederim anlayışınıza. İyi akşamlar, sağ olun.
Hüsnü.
Aa baba ya.
Konuşma lan. Cevap verme bana.
Ne oluyor Hüsnü? Bırak çocuğun kulağını.
Ah baba.
Ne yapmış yine baba?
Bizimkilerin bir arkadaşının babası aradı.
Ee?
İlk yardım kursunda kızını öpmüş.
Ay çok geliştirdi kendini. Ağır sapık oldu bu anne ya. Dev sapık oldu.
Baba öpme değil ya. İlk yardım tekniği o. Aa, değil mi abi ya?
Alakası yok baba ya. Ben de Kemalettin'le eşleştim mesela.
Ne?
Aramızda hiçbir şey yaşanmadı yani.
Ay ne yaşanacaktı oğlum, ne biçim konuşuyorsun sen? Tüh!
Suni teneffüs çalışıyorduk baba. Hayat öpücüğü diye bir şey var. Hiç duymadın mı ya?
Duydum oğlum, duydum. Duydum. Peki sen duvarı öpmek diye bir şey oldu duydun mu? He?
Aa baba yapma ne olur baba yapma.
Duydun mu?
Ay Hüsnü!
Cevap ver.
Allah aşkına yapma Hüsnü, o kadar da değil yani.
Bırak Suat, bırak.
Ay Hüsnü!
Göstereceğim lan sana, göstereceğim, göstereceğim. Sen de bir de abi olacaksın lan sözde. İlgilensene kardeşinle erkeklerle öpüşeceğine. İlgilensene.
Ne öpüşmesi baba ya?
Yürü. Yürü içeri git sus bakayım.
Hüsnü Allah aşkına tamam canım, yeter yeter ya.
Yürü.
Günah.